Nasyonel Stadında ortalık ayağa kalkmıştı ama şu anda Ay Yıldız ayakta, 1-0 öndeyiz. Türkiye 1-0 önde Bükreş'te. Tataruşanu uzanıyor. Caner, Burak, Tataruşanu topun ağlara gitti an. Kucaklaştı an. Caner gol pasını veriyor. Burak, Burak, Burak.
În minutul 22 a marcat Burak Yılmaz 1-0 pentru Turcia. Hai România!
22. dakika. Romanya 0, Türkiye 1. Matel. 0 öndeyiz. Oyuncular, herkes Fatih Hoca'ya koştu. Mevlüt bekledi, kaleye baktı. Akıl dolu bir gol. Mevlüt'ün golü. Köşeye Romanya 0, Türkiye 2. Gol Mevlüt. Bu maçın tekrarı yine Star ekranlarında olacak. Maç biter bitmez. Bükreş'te biz kazanıyoruz. Değerli futbol severler, çok mutluyuz. Bu finalde, ilk finalde 3 puan Türkiye'nin. Romanya 0, Türkiye.